Tamam, Nihat Ömer Adal bir on yedi test sürümünde speedrun yaparsan mantık olarak rekor kıramaz mısın veya sıralamaya giremez misin ve whitelist ekler misin Adal adam demiş. Abi e, bir on yedide şöyle bir şey var. Daha orijinal sürüm çıkmadığı için e, speedrun nokta com moderatörleri de sınırlı kişi. Mesela e, her turda her şeyde bakamaz adamlar. Yani dört beş kişilik grup, on kişilik grup. Bu adamlar her seferinde tekrar tekrar baksın mı? Bakamaz. O yüzden mesela buraya bak abi, Illumina şu an birinci. Rhinex'in run'ı da bu arada çok iyi. Bu run da gayet iyi. Şimdi sadece Zylenox. Bu Zylenox'u izliyorum abi, tamam mı? Bu adam da dünya üçüncüsü.
I don't. I don't think. I don't think sub thirteen, but easily sub fourteen.
Kalite dört yüz seksen yapalım şimdilik. Bu adamın chatine bakıyorum.
Get away.
Chat'te biri diyor ki abi slow run.
No chance.
Ha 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 slow run diyor. Adam bak izlemişim burada zaten, izlediğim yere gelmiş. Neredeydi abi? Adam belli bir yere giderken slow run yazıyorlar adama.
That would have been so cool.
Nerede? Bir dakika, kaliteyi bir tık daha arttırayım abi. Kaynaktan izleyelim.
Oh, split bounce.
Bu arada taktikleri falan da her şeyi iyi.
Okay, we still got sub ten. We're fine. I
Ee, bulacağım abi.
think I've only had spawner.
Çok şey, burada bir yerdeydi. Burada bir yerde slow run yazıyordu.
Yeah, let's just go back to this one, dude.
Çok burada mıydı?
I damn, I don't think I'm getting a sub ten exit. That would have been so cool. I think I've only had two sub ten exits before.
Chat'e bakın siz de bak. Şurada chat.
Be cracked. Come on. Dude, we gotta get out of here.
Bu arada adamın saçı bayağı iyi değil mi?
Come on, give me my rods. We could get a fucking sub ten blind exit.
Bayağı uzun, bayağı sağlam.
That'd be nuts.
Huh. Bu arada adam kaçıncı dakikada burada?
Be cracked. Come on.
sekiz elli sekiz. Yani bu adamın şansı Stronghold'u çok hızlı bulmasından dolayı.
Nut chance. Please. Is that another spawner?
Yani yoksa dünya üçüncüsü olamaz.
Okay, let's just go back to this one, dude.
Burada bayağı zaman kaybediyor gerçekten ama normale göre yine fazla zaman kaybetmiş hali yok.
I damn, I don't think I'm getting a sub ten exit. That would have been so cool.
Bulamadım bu arada ne zaman olduğunu.
I think I've only had two sub ten exits.
Bu adama mesela dünya üçüncüsüne yavaş gidiyorsun falan diyor adam yani.
That.
O kadar saçma ki.
Give me roll.
Bana da yazanlar var. Yani çok güzel bir turumda adam moralimi bozmak için çok slow run bu abi diyor yani.
Ugh, four, yeah.
Chat'te böyle gelenler var. Dünya üçüncüsü olduğunu bilmiyor adamın tabii o anda. Mesela bu adamın şanssızlığı da şu. Ee, Ender Dragon'ın gelme, hani şu ortaya gelme kısmı var ya, o bayağı uzun sürüyor adamda. Adam bir iki dakika falan bekliyor sadece Ender Dragon'ın inmesine. Eğer o şey olmasa, hani çok hızlı bir şekilde Ender Dragon inseydi adam dünya birincisi falan olabilirdi. Bu sefer de işte Illumina'nın taktiği var ya, yukarı tower up yapma. O çıkıyor işin içine. Adam on saat bekliyor. on saat bekliyor. Ne zaman giriyor abi End'e? End'e girişi on iki yirmi üç. Ee, ejderhanın gelmesi Ejderhanın gelmesi on dört abi. Bir buçuk dakika ejderhayı beklemiş. Kaç dakikada bitiriyor? on dört dakika abi. Ama tam bitirme zamanı on dört on beş abi. on dört dakika on beş saniyede dünya üçüncüsü. Bu zamanında birinci galiba. Ee, Minecraft World Records. Yani zamanında tam o zaman takip etmiyordum ama o zaman birinci olmuş olabilir, sonra geçtiler adamı. otuz dakikada Nether'a giden ben. Shigami. Olsun be. <laughs> O alışıyorum. Ben de otuz dakikada gidiyordum. Ben dün hardcore oynarken böyle kaptırdım, yine speedrun yapmaya başladım. Bir alışkanlık oluyor böyle şeylerde. Mesela şeyi izlesek abi. O daha güzel olur. Ryanexon. Bu adam mesela aynı şekilde quadrants'ları falan bilen adam diye biliyorum. Oh, adam bayağı bir telif yemiş burada müziklerden. Mesela bu adam da e, bunu da önceden izlemiştim. Bu adamın olduğu yerde iki tane e, blacksmith var. Bak şurada bir tane blacksmith var. Fark ettiniz mi? Bunu lootluyor, şuradakini kaçırıyor adam. Buradakini kaçırdığı halde dünya rekorunu kırıyor. Yani içinde belki ne vardır ne yoktur bilmiyorum ama yani ucu ucuna bir şeyler de kaybedebilirdi. Bu adamın run'ı da çok iyi. Yaptığı şey şu. E, Quadrants'lar e, Lumina'nın yaptığı gibi. E, şimdi Nether'a girdikten sonra koordinatları bilmeniz lazım. Bu adam da hiç bir şekilde F üç atmıyor diye biliyorum. F üç atmamak zor bu arada. F üç atmadan oyunda o yerleri bulmak. Yine büyük ihtimal kırma taktiğiyle falan buluyordu. Bu adamı çok incelememiştim sadece. Hızlı bir şekilde baştan sona izleyelim mi? Tamam, lootluyor abi. Ondan sonra Desert'a gidiyor. Bak benim dediğim şey de bu. Her zaman böyle köyün yanında bir yerde illa böyle desert olması lazım. Desert olmadığı sürece üzücü. O zaman ben metin belgesiyle şuraya yazayım tekrardan. Şöyle abi. Minecraft dünya rekorunu izliyoruz ama bu eski dünya rekoru. Bu arada bu adamın dünya rekoru çok kalmadı biliyor musunuz chat? Üzücü yani. Cidden üzücü. Bir de kameramı çekeyim çünkü adamın kaçıncı dakikada olduğunu falan göremiyoruz böylelikle. Şöyle alayım. Oh, böyle daha iyi oldu lan. Bu benimki bu arada. Bu benimki arkadaşlar. Adamınki değil. Onu kapatıyorum hemen. Mesela adam Flint'ini falan çok hızlı bir şekilde aldı. Çok chill gitti buraya kadar. Ondan sonra e, yaptığı şeye bakın. Portal bayağı tam çıkıyor yani. Bu büyük bir şans. Mesela burada da run'ı portal kurtarıyor. Bizde portallarda hiçbir yerde bir şey çıkmadığından dolayı. Mesela bak.
Burada ne yapıyor tam olarak? Ha, Bastion Remnant'ı büyük ihtimal Quake Pro ile daha iyi bulabiliyor. Bak buradaki taktik şu, hatırlıyorum bunu. Adam orada bütün görüş açısını fullüyor ki görüş açısını fulllediğinde Minecraft'ın bir olayı var. Siz mesela Bastion Remnant'ı Nether Sisi dediğimiz şeyden göremezsiniz. İsterseniz bilgisayarınız acayip iyi olsun, üç yüz chunk açın, tamam mı? Minecraft buna izin vermiyor. Sadece tek görebilmenizin sağlayacağı şey Quick Pro moduna geçmek. F O V'unuzu full yapıyorsunuz, görüş açınız bayağı fullleniyor. O zaman e, o sisler de bir tık daha öteye gidiyor. Adam o taktikle beraber böyle etrafa bakaraktan Bastion Remnant bulmaya çalışıyor burada. Ve yine yaptığı şey bak, burada Fortress'ı fark ediyor zaten. O şekilde. Yine quadrantları biliyor. Eğer Fortress buradaysa Bastion Remnant da bunun hemen yakında çaprazda olacağını biliyor. Adam bunların hepsini bile bile buralara geliyor hızlı bir şekilde. Mesela burada ekstra blok kazanıyor. Çünkü hiçbir şekilde piramit görmedi. Hiçbir şey de bulamadı. Bloğu yok. Blok da kazması lazım bir tık. Birkaç riski hareket yapıyor. Gereksiz gravel'ları atıyor. İhtiyacı yok çünkü. Çok fazla ekmek alamadı. Çünkü köyü çok hızlı yağmaladı. Mesela ben orada kesinlikle ekstra buğday alırdım abi. Sadece burada ne yaptığını ben de emin değilim. Burada acaba Bastion'ı mı bulmaya çalışıyor? Galiba burada Bastion'ı bulmaya çalışıyor. Fortress'ı bildiğinden dolayı. Ama riskli bir iş yani. Herkes yapmaz. Ben yapmazdım bu şeyi. Speedrunner'ların hepsinin taktiği farklı zaten. Çünkü şu an quadrant aynı quadrant'ta olduğunu biliyor olması lazım. Baksana. Sanki böyle koordinatlara bakıyor gibi yapmıyor mu? Kok, <laughs> bildiğin koklayarak buluyor bu arada. Adam sanki duvar içi görüyor, bir şeyler biliyor da ona göre oynuyor gibi. Ama Bastion bulamadı. Belki burada oyalanmasa Illumina dünya rekorunu kıramazdı, biliyor musunuz? Bu adam çok oyalandığı için. Ee, bu arada Bastion'ı da buluyor. Bak Bastion da direkt yanında. Aynı görüşe hem sağda Bastion hem solda Fortress var abi. Gereksiz oyalandı. Bir dakikası burada gitti. Bir de bu da bir dakika abi cidden. Normalde Illumina yirmi saniye daha önce yapıp da kazanıyor. Stronghold'a çok geç gittiği için Illumina alamıyor. Ama bu adam eğer bir dakika oyalanmasaydı Illumina dünya ikincisi olacaktı. Çünkü fazla, aynen fazlasıyla oyalandı Bastion'ı locatelemek için. Ha, Fortress'a iki adım atsa zaten Bastion'da abi. Üzücü. Cidden üzücü. Bu arada bu Loot Bastion'ı. Bütün dünya rekorlarında Loot Bastion'ın da olduğunu da fark edersiniz. Yani üç farklı dört farklı Bastion var ve bu da aynı şekilde e, burada atıyor abi. Dikkatini dağıtıyor. Illumina da bunu yapıyor. Ondan sonra etrafta ekstra goldları, gold bloklarını alıyor. Mesela orada damage orada olabilirdi. Orada bak, bak o hata çok kötü. Dünya rekoru gidiyordu adamın. Eğer bunu yapsaydı direkt bütün piglinleri yok ederdi Peaceful'da. Az kalsın barışçılı alıyordu oyunu.
Adam şu ana kadar fazlasıyla hata bile yaptı aslında. Bedrock speedrunları var. Ama o kadar tutulan, böyle çok hype'lanan bir şey değil. Java speedrunları daha badass. Mesela bakın abi, bu da Ninja Brain'in taktiği yine. Aynı, oh, yok pardon, Ninja Brain taktiği yapmamış. Farklı bir şey yapıyor bu. Ama çok benzer. Yine aynı şey. Yani portalın üstündeki o gold bloklarını almanın hiçbir manası yok. Burada deliler gibi bulabiliyorsunuz. Ve zamanınız da bol orada trade ettikleri için. Yani bana diyorsunuz ya hani çok geçe kaldın, ne yapıyorsun Doğukan adam falan gibisinden. Sebebi bu abi. Burada da yapabilirim. Aynı şeyin laciverti değil. Bu arada Illumina burada da şanssız. Illumina birçok şeyde şanssız. Burada mesela bak, adamları oraya çok güzel sıkıştırıyor, zıplattırmıyor da orada lootları alabiliyor içlerine girmeden. Çünkü çok fazla eşyalarını alıp içlerinde boğuşmak istemiyor. Başka bir şey daha diyecektim. Ha, Illumina. Illumina'nın mesela gold blokları çok daha hızlı. Illumina mesela dört yer kazıyor. Oradan dört blok falan buluyor. Ama bu adam üç yer falan kazıyor. on bloğa kadar falan bulabiliyor. Mesela burada loot'unu yaptı bile. Yani çünkü o loot bastion'ındaki piglinleri getirmek yol çok daha iyi. Öbür bastion'ları biliyorsunuz çok kırık, çok kırık dökük, e, piglinler düşüp ölüyor falan. Ama orada hem yollar çok iyi, hem rotası hem de içindeki altınlar çok iyi. O yüzden tüm dünya rekorları o şekilde. Burada da mesela kendini yukarı bastırarak, e, normalde yukarı blok koyup da yapabilir ama aşağısına blok koyarak zıplayıp zıplayıp kendini boostlattırıyor. Yani sonuçta bir saniyeyle dünya rekoru tarihi, dünya rekoru değil de bir saniyeyle rekoru kıramayanlar var. Yani onu yapmak da önemli. Bir adam mesela speedrun tarihinde şöyle bir şey vardı. Adam dünya rekoru değil de belli bir şeyde kendi rekorunu kırıyordu. İlk ona giriyordu. Ondan sonra üç saniye sonra bir saniyeyle başka bir adam. Aynı anda speedrun yapmışlar. üç saniyede dünya şey ilk onda eleniyordu abi. Adamın sadece speedrun rekoru üç saniye sürüyor. İlk ona girme şeyi. Hatta Illumina, Illumina ile mi oluyordu o? Hiçbir fikrim yok. Düşünsenize mesela on beş dakika otuz beş saniyede bitiriyor. Tam bitiriyorsun. Diyorsun ki dünya rekoru diyorsun. üç saniye sonra otuz dört saniyeyle başkası bitiriyor ve <laughs> rekorun üç saniyede çerçöp oluyor abi. Üzücü bir şey. Mesela burada da taktiklerden biri. Mesela ben yapmıyordum bunu. Ee, heyecanımda yanık düşüp. Burada etrafı kazarsanız Blaze spawn rate'ini baya baya arttırıyorsunuz abi. Baya baya arttırıyorsunuz. O yüzden adam hani on saat oyalanmaktansa e, burada hem portalını da yapabiliyor hem Blaze'lerini de toplayabiliyor. Mesela dünya üçüncüsünü görmüştük. Bu portalı e, o da bu şekilde yapmıştı. Önceden yapıp bekliyor.
Tamam. Blaze Rod'lar çıktı. Tatlı. Enes Gat iyi ki doğdun Adal adam demiş. Beşinci ayını yenimiş. Teşekkür ederim. Mutlu yıllar bana be. Mutlu yıllar bana. Teşekkür ederim Enes Gat abim. The Universe. İkinci B adalım demiş. İkinci demiş. İkinci ayını yenimiş. The Universe. Teşekkür ederim. Universe adam. Onun dışında Kavalix. Ne haber Adal demiş. yüz bit atmış. İyi abi. Speedrun e, analizleri yapıyoruz. Analiz. Güzel. Bu adam mesela bak taktik yine şu. Ben bilmiyorum taktiği ama buna alışmak lazım. İlk Pearl'ünü attı. Ondan sonra çok daha hızlı bir şekilde gidebilmek için Pearl kullanıyor. E, yarın videoda da anlatıyorum. Yarın gelecek videoda da var bu. Ondan sonra bayağı bir gittikten sonra büyük ihtimal bir kere daha Pearl atacak aynen. İki Pearl attıktan sonra ayını atıyor abi. Bak tam açısını ayarlıyor. Attı abi. Açı çok değişti. Demek oluyor ki bu Stronghold çok yakında. Açı mesela hiç değişmeseydi, çok az böyle ufak oynasaydı e, yine bir şeyler vardı. Ama bu açı te- tekniğini yaptığında adam mesela garanti olsun diye bir tane daha atacak. Chunk'lara bakıyor şimdi. Tam bunun olayını bilmiyorum. Bir tane daha atıyor ve üçgen oluşturuyor. Üçgen oluşturduktan sonra abi üçgen <laughs> nasıl oluşturamıyorum. Oranın ortasında Stronghold var abi. Mesela burada yine garanti almak için mi yapıyor bunu? Bir kere daha atacak. Yani çünkü şu an dünya rekoru aşamasında ve bunu kimse çöpe atmaz. Ben olsam ben de yapardım diyeceğim. Aa, yaptı adam. <laughs> Direkt aşağı indi. Neden o dağı seçti onu anlamadım ama. Neye göre yaptı onu algılamadım. Neyse. Anıl bin dokuz yüz değil bin altı yüz altmış yedi hoş geldin Anılcığım. Utku Taha iki bin dört hoş geldin abi. Teşekkürler. Adam integralini aldı. İntegral onun için almıyor ki. İntegral alan hesaplaması için değil mi? Ama havli işte integralini aldı. Adal adam neden bozuyorsun ya? Aynen öyle. Aa, bu arada F üç kullanmış bu adam. Nether'da F üç kullanmıyor sadece. Kullandığını gördüm. Ben de F üçsüz bir an diye düşünüyordum bunu. Mesela burada Stronghold'u Illumina'da Illumina gibi çok şey yapmıyor. Bak burada Stronghold'da kaybolmasa abi bu adam bu adam cidden dünya rekorunu deli gibi kırmış aslında. Ama çok oyalanmış bak. Stronghold'u tekte bulamıyor, tek atamıyor. Bundan bayağı zaman kaybediyor. Bastion'ı bulabileceği halde bir dakika Bastion'ı aramakta kaybediyor. O bir dakikadan da gidiyor. Bunları yapmasa kesinlikle Illumina da bu dünya rekorunu kıramazdı yani. Bu adamın bu arada bir ay önceydi bu. Sadece bir ay dünya rekortmeni oldu. Bir, yani Illumina mesela üç dört ay kalacak belki. Belki baya baya Illumina kalacak bir yıl. Olabiliyor böyle şeylerde.
Adam mesela burada bir, bir buçuk dakika daha kaybetti. Bir dakika falan daha kaybetti. Etti sana iki dakika. Illumina kaç saniyeyle geçti? Bu adam yirmi saniyeyle geçti. Belki sen geçeceksin. Yani evet, belki biz geçeceğiz be. Bak burada da aynı şekilde. Hitbox'lar önemli kısımlardan bir tanesi abi. Yataklarını hızlıca yapıyor. Yataklarını diziyor. Mesela Illumina beş yatak almıştı. Bu adam altı yatak aldı. altı yatakla öldürmek neredeyse kesin. Eğer işin ehliysen. dört yataklı da öldürebilirsin ama kusursuz olman lazım. Onun için beş yatak e, ideal. Ama altı garanti. Eğer bu kısımlarda bu şekilde tower up yaparsanız, yukarı çıkarsanız ejderha ortaya daha hızlı geliyor. Rams yüz yirmi üç iyi yayınlar demiş. üçüncü yayını yemiş. Rams adam, teşekkür ederim. Hadi bakalım be. Bu adama üzüldüm bu arada. Cidden üzüldüm. Üzücü bir havası var bu adamın. Ve Illumina da daha hızlı geliyor. <laughs> bu, bu adam bayağı üzücü be. Neyse çok fazla beklemiyor en azından. Illumina'dan beş saniye daha fazla bekliyor. Ondan sonra bakın arkadaşlar, taktiği bilmeyenler. Olay şu. Ben size dedim ya, bakın. Bak. Bu şu an ejderhanın kafasının olduğu kısım. Ama siz onu algılayamıyorsunuz. Çünkü animasyon öyle göstermiyor. Bakın. Ejderhanın kafası şu an burada. Ama aslında biz götünü görüyoruz burada. Kafası ekrana bile, ekranda bile değil. Bu işte hitbox'tan dolayı. Adam bunu açıyor ki döndüğünü görsün. Bak mesela animasyon daha dönmedi. Bak kafa burada, hitbox burada. Ama ejderhanın animasyonu e, geriden geri bak. Adam yatağı kafasında patlattığı halde hitbox anca buraya geldi. Animasyon anca döndü. O yüzden de mesela Illumina'nın F üç kullanmaması ve hitbox'ı açmayarak e, şey hani öyle bitirmesi acayip iyi. Yani bu dünya rekorunu kırdığın, bu adam dünya rekorunu kırdığında F üç de yapıyordu. Ee, aynı anda yani Bastion bulmada kullanmıyordu. O kısım güzel. Ama yani F üç kullanıyor. Bu hitbox bu arada hile değil bu. Bu da hile değil. Hitbox kullanmak tamamen serbest. Speedrun yapacaksanız dünya rekoru kıracaksınız ki bu adamın zaten dünya rekortmeniydi bu. Sayıldı yani run'ı. Bak abi tekrardan. Tekrardan. Hitbox'ı daha önce geliyor. Sonra dünya rekorunu kırıyor abi. Bir ay kalıyor. Bir ay sonra Illumina kırıyor. Üzücü. Yine bir ay kalmış yani. Öbür, öbür adam gibi bir saniyede gitmemiş ya. Güzel.
Tatlıydı. Böyle insanların nasıl oynadığını görebilmek ayrı bir havası var. Hoşuma gidiyor. Bir de biz varız işte arkadaşlar. Bir de biz böyle bakıyoruz ne oluyor ne olmuyor. Gidiyor Ariko abi lütfen oku son bitlerim. Sorum şu, sunucuya gelebilecek miyim? Gelebiliyorsam nasıl geleceğim demiş. Ariko adam aboneysen sonuçta gidiyorsun. Dedim yani kaç bütün yayında bunları söylerim Ariko adam. Yani size özel bir oda var Discord'da, oraya gidip bakacaksın Ariko adam. Gerçi sen bulana kadar birçok kişi sunucuya girmiştir bile diye düşünüyorum. Huh, hadi bakalım. Ee,